Sarayı sarsacak anket sonuçları açıklandı. Panik yok, 3-5 maaş alıp dünyalıklarını yapan danışmanların yeni ihtiyacı yok. Seçime aylar kala anketlere olan yönelim biraz daha arttı. Cumhur İttifakı mı, Millet İttifakı mı, sorusu yanıt buldu. Neyse ki, bugüne kadar 3-5 maaş alıp dünyalıklarını yapan danışmanların yeni işe ihtiyacı yok. Tüm Türkiye yeni seçim tarihine ve onun sonuçlara kilitlenmiş durumda. Seçimlere az bir süre kala, anket firmaları peş peşe kamuoyu yoklamaları yapmaya devam ediyor. Anket sonuçlarına göre AK Parti ve MHP'nin oluşturduğu Cumhur İttifakı'nın oyları erimeye devam ediyor. Cumhur İttifakı ve Millet İttifakı arasındaki fark açıldı. Milli Gazete'nin haberine göre, Alf Araştırma'nın gerçekleştirdiği Ocak ayı anketine göre Millet İttifakı, Cumhur İttifakı'nı solladı. Alf Araştırma'nın anketine göre ittifakların oy oranı şu şekilde. Cumhur İttifakı, %37.1. Millet İttifakı, %41.9. Kılıçdaroğlu Erdoğan'ı geçiyor. Avrasya Araştırma'nın gerçekleştiği Ocak ayı anketinde vatandaşlara, Kılıçdaroğlu mu, Erdoğan mı, sorusu da soruldu. Katılımcılara, Altılı Masa'nın ortak adayı Kemal Kılıçdaroğlu belirlenir ve diğer liderler Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak açıklanırsa, Recep Tayyip Erdoğan ile Kemal Kılıçdaroğlu'nun katıldığı bir seçimde hangisine oy verirsiniz sorusu soruldu. Sonuçlar şöyle oldu. Kemal Kılıçdaroğlu, %54.1. Recep Tayyip Erdoğan, %39.9. Kararsızım, %6. Bir ankette Aksoy Araştırmadan yayınlandı. 26 şehirde yapıldı. Son ankette iki partiye kara haber. 11 ilimizi yerle bir edip, 45 bine yakın insanımızı kaybettiğimiz depremlerin ardından yapılan son seçim anketinin sonuçları açıklandı. Araştırma, %95 güven aralığında 1537 örneklemle 26 ilde gerçekleştirildi. İşte partilerin ve ittifakların son oy oranları. Haber 3'te yer alan bilgilere göre, Aksoy Araştırma'nın Şubat ayına ilişkin son seçim anketine göre, AKP'nin oy oranında son 2 ay içerisinde %2.4 gerileme görüldü. Millet İttifakı, Cumhur İttifakı'nın 4.4 puan önünde olurken, seçimi muhalefetin kazanacağına dair görüş %51.9 ile yeniden çoğunluk haline geldi. Araştırma sonuçlarını değerlendiren Ertan Aksoy, Şubat ayında muhalefet toparladı ifadelerini kullandı. Aksoy Araştırma, Türkiye Monitörü Şubat ayı araştırmasının sonuçlarını kamuoyuyla paylaştı. Araştırma, %95 güven aralığında 1537 örneklemle 26 ilde gerçekleştirildi. Araştırmanın hata payı %2.5 olarak belirtildi. Aksoy Araştırma'nın seçim anketinde katılımcılara, bu pazar bir milletvekili seçimi olsa hangi partiye oy verirsiniz, sorusu yöneltildi. Katılımcıların verdiği yanıtlara göre, partilerin oy oranı şöyle oluştu. AKP, %32.1, CHP, %27.3, İYİ Parti, %13.6, HDP, %12, MHP, %6.8, Deva, %0.9. Saadet, %0.8. Gelecek, %0.7. Diğer, %5.8. AKP'de gerileme. Ankete göre AKP'nin oy oranında son 2 ay içerisinde 2.4 puan gerileme oldu. Öte yandan Millet İttifakı, Cumhur İttifakı'nın 4.4 puan önünde yer aldı. Araştırma sonuçlarını değerlendiren Ertan Aksoy, AKP'nin 2022 yılının son çeyreğinde yakaladığı artış durduğu gibi AKP Aralık ayından bu yana %2.4 puan gerilemiş oldu. Aynı zaman diliminde MHP ise 0,5 puan kaybetti. Şubat ayı araştırmasına göre Millet İttifakı Cumhur İttifakı'nın %4.4 önünde. Yine HDP seçmeninin muhalefetin potansiyel adaylarına oy verme eğiliminin yüksek olduğundan yola çıkarsak muhalefet anlamlı farklı arayı açmış durumda. Araştırmanın önemli bulgularından biri de seçmende gelecek seçimi muhalefetin kazanacağına dair görüşün, %51.9 ile yeniden çoğunluk haline gelmesidir. Özetle Şubat ayında muhalefet toparladı, dedi.